Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Rabia'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günlerden reçel günü. Ben reçel yapıyorum. Topladığımız çileklerin videosunu atmıştım daha önce. Şimdi de o çilekleri şekere yatırdım akşamdan. Sabah kalktım, besmelemizi çektik. Reçelimize başladık Allah'ın izniyle. Evde yapmadım, ocağın üstünde. Dışarıda yapıyorum. Çok olduğu için evde yapamam diye düşündüm. Kaynamaya başladı zaten. Bu kaynayıp köpüğü gidene kadar kaynayacak. Nasıl rengi de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Ama çok dikkatli bir şekilde kaynayacak. Altını birazcık fazla yaktım, hemen taşma yapıyor. O yüzden evde olsaydı ocağın altını açar kapatırdım, kısardım. Ayarlanırdı. Ben de dışarıya çıktım, dışarıda yapayım diye. Ben bunu akşamdan şekere yatırdım. Yani yatırma dediğim şekere ıslatıyoruz. <clears throat> Ama benimki 2 gün şekerin içinde durdu. Çünkü kaynanam ekmek yaptı. Bir gün ona yardım ettim. Islattım iyi bir. Buzdolabında kapaklı bir büyük pakır vardı. Tencere. Onun içinde durdu. Tam 2 gün durdu. Normalde bir gece beklemesi lazım. Evet, taşma da yapacak herhalde. Taşma yapacağı zaman böyle savurmanız lazım reçeli ki taşmasın. Arkadaşlar, bunun içinde çilekleri niye yok diye sorarsanız, çileklerini çıkarttım içinden. Şerbetini kaynatıyorum şimdi. Kıvamı tam yerine gelince, reçele dönünce çileklerini atacağım içine. Ben reçellerimi hep öyle yaparım. Tane tane olması için. Yani bütün meyveleri içinden çıkartırım. Önce bir kaynamaya başlar. Meyve içindeyken kaynatıyorum.
Meyveyle 5 dakika kaynıyor. Ondan sonra meyvesini çıkarıyorum. Hangi reçel yaparsam yapayım. Kiraz yapayım, çilek yapayım, incir yapayım, incir reçeli. Hepsinin meyvesini çıkartıyorum. Ayva da olsa aynı. Meyvesiz bir kaynatıyorum. Reçele dönünce meyvesini tekrar içine koyuyorum. 10 dakikada küflenme yapmasın diye onunla beraber kaynatıyorum. Zaten küflenme de yapmaz. Çünkü kavanozlara koyacağız. Sıcakken koyuyoruz ya, o yüzden. Ben buna hep taze limon sıkardım. Pazardan limon almayı unutmuşum. Mecburen limon tuzu koymam lazım. Limon tuzu pek sağlıklı olmuyor ama mecbur kaldığım için koyacağım bu sefer. Taşmasın diye böyle karıştırıyorum arkadaşlar durmadan. Altının odunları birazcık hızlı yandı mı taşıyor. O yüzden zaten reçele döndüğü zaman taşmaz. Daha dönmediği için taşma yapıyor. Bu da benim çileklerim. Görüyor musunuz çıkan buharı? Böyleyken bile ezilme ihtimali %90 oluyor. Bakın gördünüz mü? Böyle pörüşük pörüşük duruyor. Şerbetin içine gelince geri düzelir o da. Hiçbir zaman meyveyi kaynatmayın içinde. Böyle tane tane olması için. Biraz yanarak çıkardım ama yine de çıkarmayı başardım. Ocağın üstünde. Hava aydınlıyor. Biraz erken kalkmışım. Çok erken koydum. Çünkü 2 gün beklediği için biraz da korktum bir şey falan olur diye. Yetişemedim. Yapamadım. Bugüne nasipmiş 2 günden sonra. Şekerin içinde aslında hiçbir şey olmaz ama ben biraz tedirgin oldum. Çilekleri de bundan çıkarttım.
Bayağı da olmak üzere. Olduğunu anlamanız için buzdolabına bir tane tabak koyun. Buz gibi olsun o tabak, bayağı bir donsun. Boş tabak. İçine bir miktar reçelin kıvamını bakmak için bir miktar reçel koyun. Bir taraftan bir tarafa akıyorsa olmuştur o reçeliniz. Ben hep öyle bakarım zaten. Bir de bu şerbeti kaynatırken şu ses gelmeyecek. Duyuyor musunuz bu sesi? Böyle hiç ses gelmeyecek böyle kaldırınca. Şimdi bu daha olmamış. O sese de dikkat edin arkadaşlar. Ağırlaştığı zaman reçel oluyor. O zaman da ses yapmıyor. Bakın arkadaşlar, rengini görüyor musunuz? Çileğini çıkardım içinden, rengi hala aynı. Evet arkadaşlar, hala azar azar kaynamaya kaynıyor. Başladı diyecektim ya. Yorgunluğu atamadım. Kusura bakmayın. Dilim dönmüyor. Her zamanki gibi. Benim 10 kilo çilek vardı. Tam 10 kiloydu. 10 kilo çileğe 5 kilo şeker kullandım. 5 kilodan bile az, 4,5 kilo falan vardı. Niye öyle yarı yarıya derseniz, çilek çok şekerli, çok tatlı zaten. Buna da hiç su kullanmadım. Tamamen kendi suyu. Bir gün durdum böyle sulanıyor. Benimki tabii 2 gün durdu. O yüzden çileğin tamamen kendi suyu. Ben şimdi limon tuzunu da ekledim buna. Bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı değil de bir çay kaşığı. Mecbur kaldım limon tuzuna. Limonun suyu lazımdı bana. Dedim ya, perşembe günü unutmuşum. Kaynanamgilde var da limon. Kim gidecek oraya şimdi? Çocuklar uyuyor. Ben kıvamına bakmak için bir tabağa koydum. Bayağı da olmuş. Zor akıyor tabaktan.
Biraz daha soğuması lazım. Tam çilek reçele döndüğü zaman, olduğu zaman ben o çilekleri dökeceğim içine. Bu da çocukların salıncağı. Böyle aheste aheste kaynıyor. Yavaş yavaş. Ve reçel olunca şu köpükler kendiliğinden gitmesi lazım. Daha var, 20-25 dakika istiyor. Kaynatalım biz de istiyorsa. Çocuklar yoğurtla sever bunu. Çok severler hem de. Daha kavanozları bile hazırlamadım arkadaşlar. İnanır mısınız? Bunu indireceğim zaman hazırlayayım artık kavanozları. Çok acele ettim, sabah kalktım hemen. Dün yağmur yağdı biraz buraya. Dışarıda patlıcanlarım vardı. Onlar ıslanmış. Kuruduydu biraz. Dolmalıkları içeri almış Emine. Emine'yi gönderdim eve. Dışarıdaki eşyalarımızı al diye salçalar vardı. Onların üzerini kapatmış. Ama patlıcanları görmemiş çocuk. Islanmış onlar da. Artık havalar soğumaya başladı burada. Bir iki yağmur daha yağdı mı? Tamam. Kış gelmiştir. Arkadaşlar ben reçelimi indirdim. Çileği falan koyarken, birbirine katarken çekemedim, kusura bakmayın arkadaşlar. Şarjım bitti o anda. Telefonumu şarja koymamışsın. Şarj bittiği için indirince çekmek zorunda kaldım. Çok güzel oldu. Çilekler bütün bütün duruyor içinde. Bakın arkadaşlar, tüm tüm duruyor içinde. Kıvamı da iyi oldu. Şimdi ben hemen şişelere koyacağım bunu. Biraz üzerinden köpükleri gitsin diye bekliyorum. Bu üstündeki köpükler gitmezse sokmaz annem. Kavanozların üzerinde de beyaz beyaz köpük oluyor. Biraz dinlensin ki köpükleri gitsin. Şunlar. Hemen koymayın arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor şekerli olduğu için. Böyle karıştıralım ki köpüğü gitsin.
Kıvamı güzel oldu. Kavanozlarımı getirdim. 6-7 tane kavanoz getirdim. Birer kiloluk kavanozlardan. Birinin içine de kaynar su koydum. İçini birbirine döke döke koyacağım. Sıcak olması lazım kavanozların içi. Evet arkadaşlar. Ben reçelimi koydum bir kaseye. Bakmanız için, göstermek için. Bir de Emine sıcak sıcak yiyordu. Aldım elinden. Biraz soğuyunca iyi diye. Emine çay kaşığı verin annem. Bakar mısınız böyle reçelleri, çilekleri tane tane oldu. Bu tane tane olmasının sebebi de çileğin kendinin az kaynaması. Tam kaynayacağı zaman indiriyor ya, indiriyor demişim. Çilekleri alıyor mu içinden? Bir süzgeçle, demir süzgeçle çilekleri alıyorum. Ondan sonra reçel kıvamına gelince yeniden koyuyorum. Kıvamına bakın, bu soğumuş hali. Çok güzel oldu kıvamı. Dediğim gibi Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Böyle tane tane olmasını isterseniz bütün meyvelerini kaynatmayabilirsiniz. Kaynatmadan kaynayacağı zaman içinden alırsınız. Ondan sonra yeniden ilave edersiniz. Gördünüz arkadaşlar reçelimin kıvamını. Rengi böyle kırmızı mı desem, koyu kırmızı mı desem, acayip güzel oldu rengi de. Çok güzel rengi oldu.
Bordomsu çilekleri, bordo olanlar çilekleri, sonra da kırmızı olanlar da kan.
Ne? <laughs> Duydunuz Emine'yi. Gerçekten çok güzel oldu. Bize afiyet olsun. Reçel yapmak isteyenler videomu izleyebilir. Zaten ölçülerini de söylüyorum. Yazmadım ama söylüyorum. 10 kilo çileğe 5 kilo şeker, 4,5 kilo şeker tam kıvamında oluyor. Bir tatlı kaşığı değil, bir çay kaşığı da limon tuzu kullandım. Normalde 2 tane taze limon kullanıyordum. Taze limon da olmadığı için limon tuzu kullandım. Ama dışarıda ocakta yaktı yaptığım için 2 saat kaynattım. Tam 2 saat sürdü. Siz evde yapacağınız için sizinki 1 saat, 1,5 saat sürer toplam ortalama süresi. Az yapmak isteyenler de 5 kilo çilek varsa 2,5 kilo şeker kullansın.
Evet arkadaşlar, ben reçellerimi koydum. Yine dediğim gibi 10 kilo çilekten 10 kavanoz reçel çıktı. Yani birer kiloluk kavanozlarla 10 kilo reçele 10 kilo çilek tam kıvamına geliyor. Şimdi burada 2, 4, 6, 8, 10. Şunlar yarım kiloluk. Yarım kiloluk iki tane daha var. Onlar da birer kilo olursa tam 10 kilo oluyor. İki tanesini yemek için ayrı koydum. Bunları kışın Allah nasip ederse sağlıklı, sıhhatli İnşallah yemeği nasip eder. Kışın yiyeceğiz. İçlerine bakın, hep meyve. Bol meyveli oldu. Bir de hiç ezilmedi. Tüm tüm duruyor. Bu yanındaki de domates. Bahçeden topladım. Kızarsın diye buraya koydum. Linda domateslerim kızardı da çektirilecek bu da salça için. Dediğim gibi arkadaşlar 10 kilo çilekten 10 kilo reçel. Yani bana 125 liraya mal oldu. 100 liraya reçel, <laughs> reçel demişim. 100 liraya çilek, 25 liraya da şeker. 5 kilo şeker 25 lira herhalde. Biz öyle kiloyla almıyoruz, torbayla alıyoruz da. Büyük 50 kiloluk torbalarından. Tam 5 kilo şeker gitti. 125 liraya falan mal oluyor. Tabii kendi yaptığına derman sığmıyor. Ben üstünü örteyim arkadaşlar bunun. Kahvaltı yapacağım şimdi, daha kahvaltı yapmadım. 1,5 saat kaynattım ben bunları. Üstünü de örttüm burada. Allah'ım hasadına yemeği nasip etsin inşallah arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı izleyin. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.